Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün size arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Ve Brawl Stars'a yeni gelen güncellemenin videosunu çekeceğim. Arkadaşlar yeni gelen güncellemede bildiğiniz gibi kupa 50.000 oldu. Ben 17.000 bir küsür kupayım. Onun hediyelerini alacağım. Hemen önce şunları bir toplayalım. Ulan inşallah karakter çıkar. Öncelikle şöyle bir göstereyim size. Efsane oranım düşük ama bayağıdır efsanevi vermiyor. Zaten sadece efsanevi karakterlerim kaldı. Umarım Gale vermez ya. Crow ya da sende versin. Ama ben buradan büyük bir ihtimal yıldız gücü çıkacağını düşünüyorum. Şöyle bir girelim şimdi. Açıyoruz. Açıyoruz. Açtık. 5 yazdı. Evet, bundan bir şey çıkmadı. Şöyle göstereyim bu arada. Bayağı mübarekler. Şuna bak ya, 50.000'e kadar yapmışlar. Şöyle bir tane büyük kutumuzu açalım. Bakalım bundan bir şey çıkacak, çıkmayacak. Ne çıktı? 400 jeton çıktı. Bir mega kutumuz daha var. Yine 5 yazdı. Sanırsam karakter vermeyecek. Zaten vereceğini düşünmüyorum. Bundan da vermedi. Abi verirsin artık ya. Hadi. Yok ya. Nerede o şey? 17.236 kupayım bu arada. 3 tane mega kutu, 2 tane büyük kutu açtık ve gördüğünüz gibi hiçbir şey çıkmadı. Bu ne? Süper Saray dedi. Bir dakika, ona bakarız. Şöyle göstereyim. Kostüm gelmiş. Bu arada ben Brawl Stars çok oynamıyorum. Ondan hep bu kupalardayım genellikle. Bu aralar biraz oynadım da ondan 200 bir kupa falan kastım. İşte çok oynamıyorum eskisi kadar. Karakter vermiyor şimdi de. İki tane karakterim var işte. Bir dakika şöyle yapayım. Gördüğünüz gibi. Bu arada hesabımda şöyle göstereyim. Çoğu karakterim max bu arada. Sadece altını yatırmıyorum. Ben kullanacağım karakterlere sadece para veriyorum. Mesela gördüğünüz gibi max. Max. 890 var da sadece altın yok. Bunun işte max olmasına çok az kalmış. Max. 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 Neyse şimdi onları geçeyim. Bir dakika. Sohbete geçemiyorum. Neyse şurada şey etkinliği var mı, etkinlik yok. O zaman hesaplaşma gireceğim. Yeşil geçit arenada hayatta kal diyor. Kalalım da bu karakterle değil. Nani ile bir deneyeceğim, bakacağım olacak mı? Güncellemeye bak ya. Karakterler bu arada şimdi gelmedi. Bu arada gördüğünüz gibi yanında bir şey işareti var.
Bakayım takım olayım olmasına da bundan çok hayır geleceğini düşünmüyorum. Aynen. Öldürdüm ama yani ne yapayım? Kutunun içine girmişti. Beni öldüreceğini düşündüm. Bu map yeni mi? Ben hatırlamıyorum bu map ya. Bana niye vuruyorsun ki sen şimdi? Ne gereği var bana vurmanın? Arkadaşlar Nani çok iyi oynayamıyorum. Ondan dolayısı bekliyorum ama hani sen bir öl bakayım. Hı. Ha bunu atma ya, bu kendi kendine gitmiyor. Ana onun arasından geçiyor mu? Oy tek yedi. Böyle şans olur mu? Çok da güzel öldürüyordum. Bu arada yeni iki tane karakter gelecekti. Onları sezon bittiğinde verecek sanırsam. Çünkü bir tanesi Royal Pass'taydı doğru hatırlıyorsam. Zaten karaktere gözüküyor da. Şey skin direkt getirilmiş kostümü. Bu arada şöyle bir şey getirdiler bu. Bence işe yarar. Aa bir dakika, bu şey vuruyordu. Diyorum işte hani oynamayı bilmiyorum diye. Bu çıkalı oldu ya. Nani ben çok iyi oynayamıyorum, yalan yok. Çünkü biraz da zor. Elime alışırsam çabuk oynayacağımı biliyorum ama iyi oynayacağımı biliyorum ama bunun bir alışmak lazım yani. Evet, bu da Sprout oynamayı bilmiyormuş. Allah razı olsun, ne diyeyim ya. Bir de siz uğramayınca otomatik olarak uzağa da atmıyor. Onu düzeltmediler. Otomatik atsa biraz daha rahat oluyor. Çünkü adam bazen dibimde otomatik atıyorsun gitmiyor falan. Tabi bayağıdır Nani de oynamıyorum ama. Bir de şöyle bir şey getirdiler. Sizce gerekli miydi? Ama bence güzel olmuş. Ama sanırsam bundan biz geçemiyoruz. Aynen geçemiyoruz. Ama kurşunumuz geçiyor. Bence mantıklı olmuş. Gereksiz olduğunu düşünmüyorum ben. Sen şu an mantıklı geldi yani. O buff'ı alırsa güzel şeyler olacağını düşünmüyorum. Uy vurma. O benden de kötü oynadı bu arada. Ama ayıp yani. Böyle olmaz ki bu.
Git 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 git. Ya beni niye sıkıştırıyorsunuz? Ya amcaoğlu git. Allah Allah. Ölecektik az kalsın. O Gale'dı sanırsam değil mi? Evet doğru. Ama dalmadı bana. Bir Gale bir de Nani'miz var. Ben şu an kimseye... Aa, yok Gale değilmiş pardon. Bakın dedim. Mr. P'ymiş. Ya ne takımı ya? Ben tek baş... Alın arkadaşlar. Şansımızı görüyorsunuz. Nasıl şans ama? Çimenin içinden gözüküyor mu? Oo, buff'ı vermez ki bana. Buff'lı oradan dolanıyor. Ben seni alayım abi. Oy, yeri gördünüz mü? Direkt sattı. Abi bunu harcamasaydım almıştım adamı. Ne bileyim direkt öldürürüm diye düşündüm de çok zor kullanılıyor. Bu arada otomatiğini düzeltmişler. Otomatik atabiliyor. Çünkü daha demin adama vurdum, otomatik gitti. Biz de 2 saat boşuna uğraşıyoruz otomatik oynayamıyoruz diye. Bir daha deneyeceğim. Düzelttiler ama daha demin gitti yani otomatiğim. Allah razı olsun, ne diyeyim ya. Ama ayıp. Ayıp yani. Bana vurulmaz. 5 seviye naniyim ben. Karakter alır almaz da yükselttik zaten. Oh. Bir de bayağı vuruyor. Otomatik düzeldiyse bence çok daha rahat kullanacağını düşünüyorum. Çok daha güçlü bir karakter çünkü. Bakalım bir ses geliyor. Nani sesi o. Ama olmaz ki böyle. O ne? Nani? Kanka onu basmayacaktın ya. O hataya ben de düştüm. Onu öyle açık yerlerde basmayacaksın. Sıkıntıya giriyorsun çünkü. Etrafımı kontrol. Aa bak orada adam var da. Ona bakarsak orada da buff var yani. O buff'ı bırakırsam hayatımı karartma şansları yüksek. Oldu canım. Ben de zaten kafe kullanacağını anlamamıştım. Oh. Selamünaleyküm abi. Sen onları çalış. Lan oraya git. Kafa gitti o tarafa ya. Oraya gitmeseydi alırdık belki. Belki ama. Büyük bir ihtimal alamaz. Aha. Kanka öldün ya. İlk defa birinci oldum. <laughs> Bununla çok birinci oldum da. 600 puan iyileşme. Mübarek de dünyanın görevini vermiş.
Bu arada arkadaşlar Brawl Stars videoları çekeyim mi? Bu size kalmış bir şey. Ben çok Brawl Stars oynamıyorum ama oynamayı da biliyorum yani. Çok uzun bir süredir yani oyun neredeyse ilk çıktığından beri oynadığımdan dolayı çok sıkıldım oyundan. Bir de artık yani bir karakter vermeme bir şeyi var. Zıt bir farklı karakter çıkartıyor. Gördüğünüz gibi bütün karakterleri tamamladım. Yine efsaneviler kaldı. Ve yine efsane vermedi. Yeni karakter geliyor. Yeni karakter geleceğine göre yine efsane vermeyecek. O karakterleri verecek işte. Bıktım ya böyle yapmasından, artık yorulduk. Ne zaman yeni karakterim olacak? Evet, o AFK mı? Evet. Uy! Birden öldürecekti bu arada sandım. Mal gitti, görünmezlik bastı. Gerek yoktu ki. Aa, buff'ın mı var senin canım benim? Şimdi deneyeceğim bakayım, otomatik bassam gidecek mi? Bir çıksana oradan. Otomatik basacağım mı? Ha, buff varmış. Buff'ı alalım. Buff iyidir ya. Ben geliyorum. Oy! Bildiğiniz gibi tehlikeli bir karakter. O. Bu arada otomatik basmadım ya. Alıştım şimdi otomatik olmamaya. Neyse. 13. rütbe. Evet maşallah ya. Kaç tane jeton katlayıcı verdi bana. Neyse, umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar. Çok iyi olduğunu düşünmüyorum ama kötü de olduğunu düşünmüyorum. Neyse, umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler. Bay bay.